Herkese merhaba arkadaşlar, ben Valorant sayfasından Burak. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gece pazarını inceleyeceğiz. Kartop modu falan da geldi. Ee, ama biz şu anlık gece pazarıyla ilgileniyoruz. Şurada mağazanın yanında bir kart yeri açılıyor güncelleme yaptıktan sonra. Oraya tıklıyorsunuz ve bunlar kapalı olarak gözüküyor. Şöyle tek tek açıyorsunuz. Gördüğünüz üzere ne çıktı? Gösterişli Ghost. Ee, bakıyoruz. Akıncı Jutge. Bir tane de yeşilimiz var. Yeşiller maviden daha iyi herhalde. Prizma Spectre. Abi çok kötü gidiyorum. Bir tane Vandal ya. Şaka mı bu? Aa, sen ciddi misin abi? Bu ne ya? Dalga geçiyorlar sanki. Abi bir Vandal ver. Yani bir operatör ver. Bir Phantom falan. Phantom oynamıyorum da bir. Aa, pembe en iyisi. Oradan bir asil Vandal falan bekliyorum. Abi çıldıracağım. Fatih Stinger ne? Stinger ne abi? Stinger iki tane verdin. Ne bu Stinger? Ne bu? Bu ne bu? Ne bu? Bununla oynanır mı bu? Bu ne? Bu ne? Bu eko silahı ya. Bundan versene bana bundan. Abi sen şaka mısın? Neyse arkadaşlar, Allah'tan kimse, herkesin hikayende değil. Size farklı şeyler çıkabilir ama gerçekten indirimler çok güzel. Bakın bin yedi yüz yetmiş beşten bin on bire düşmüş. yüzde kırk üç indirim. Yani diğerlerinin tabii yüzde kırk bir, yüzde yirmi dört. Bak bu da bin iki yüz yetmiş beşten yedi yüz elli ikiye düşmüş. Mesela benim altı yüz ipim var. sekiz yüz yetmiş beşti bu, alamıyordum. beş yüz yediye düşmüş, alabiliyorum. Öyle güzellikleri var. Ama bunları tabii ki de ben almayacağım. İnşallah Vandal falan çıkabilir. Ee, böyle bir özellik gelmiş ekstradan. Diğer şeyleri de bir inceleyelim aslında. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kartopu modu geldi. Ee, ve kartopu modunu çok beğendim. E, burada yazmıyor mu? Olabilir. Neyse yazmıyor. Kartopu modu arkadaşlar bayağı iyi. Kartopu falan böyle geliyor. Herkes uzaya özenti diyor ama bence özenti değil abi. Ee, gördüğünüz üzere şöyle şeyler de geldi. Şeker kamışı geldi. Bunu çok sevdim ama çok pahalı. iki bin beş yüz elli yani. Tabii bıçaklara göre ucuz aslında ama şu anlık ileri takipçilerime vermeyi daha çok istiyorum. Böyle bir vandalımız var. Bunu da bayağı beğendim. Köy var. Gördüğünüz üzere köy gözüküyor. Bunlar hepsi bin iki yüz yetmiş beş. Bu da çok iyi bu. Phantom. Bu da aynı şekilde köy. Var la bu Phantom. Değişiyor herhalde ya bunlar kafaya göre. Ee, böyle işte arkadaşlar şu gece pazarı e, otuz iki gün sonra bitiyor. Ee, umarım size daha güzel şeyler çıkar.
Bu arada bu, e, bu önümüzdeki işte yarın, yarın on iki Aralık Cumartesi bin iki yüz elli V P ödüllü bir ve bir turnuvalarımız var. E, Discord'umuzda. E, Discord'umuza da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. E, bu arada böyle kayıt falan gerektirmiyor. O arada turnuva odası var. Oraya girseniz yetiyor. Bir de, e, İnstagram şeyimiz var. İnstagram sayfamız var. Valorant sayfası adlı. Orada da, e, bu ay sonu yılbaşı çekilişi olacak. E, bir tane üç D yazıcıyla basılmış asil balta vereceğiz. Bildiğin asil balta yani. Böyle yedi santim gerçek duvarınıza falan asarsınız. E, bir de bin iki yüz elli V P yine aynı çekilişte, e, vereceğiz. E, onlara da katılmayı unutmayın. Instagram'ımıza da ekranda göstermişimdir videoda ama yine de açıklama kısmında linki var. E, oradan da gelebilirsiniz diyorum. E, iyi günler diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.